Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımda hoş bulduk. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Hande Erçel ve Kerem Bürsin ile ilgili anında haberleri görmek, izlemek istiyorsanız o zaman kanalımı beğenmeyi unutmayın. Kafa karıştıran cevap geldi. Bu iddia sonrası ilk açıklama Kerem Bürsin'den geldi. Önceki günü bir etkinlikte görüntülenen Bürsin, Hande Erçel ile barıştınız mı sorusuna şu an o konuya hiç girmeyelim cevabını verdi. Bürsin'in bu açıklaması ilişkilerine bir şans daha vermişler şeklinde yorumlandı arkadaşlar. Bugün ise Kerem Bürsin ile Hande Erçel'in barıştığı konuşulurken sosyal medyadaki bir fotoğraf karesi kafaları iyice karıştırdı arkadaşlar. Şimdi sizlere sunuyorum o fotoğrafı. Kanalımı beğenmede kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.